Merhaba, ben diş hekimi Oktay Ceylan. Bugün sizlere yine bir vaka serüvenini anlatmak istiyorum. Bu vakamızda önce teşhisi koyduk. Tabii ki burada kırık bir dolgu ve altında değiştirilmesi gereken bir kanal tedavisi. Yine burada yapılması gereken bir dolgu restorasyon vardı. Önce rubber dam'imizi takarak alanı izole ettik. Sonrasında çürüğümüzü temizleyip mevcut alanı gördük. Burada yine yedi numaranın önce kompozit restorasyonu bitirmişiz. altı numaranın cam seramik restorasyon için altyapısını hazırlamışız. Fiber ile güçlendirilmiş bir dolgu yapmışız. Burada dijital olarak ölçümüzü aldık. Teknisyenimize paylaştık, tasarımımızı yaptık. Bir sonraki seansta cam seramik restorasyonumuz elimize gelmişti. Onun simantasyonunu tamamladık. Yine burada çok önem verdiğim şey konturlar ve çıkış hattı, dişin cam seramik restorasyona tam adaptasyonu. Bunlara dikkat ediyoruz. Yine artık bitirdiğimiz son hali. Bu da ağız içi görünümü. Burada artık doğal bir görünüm, diş eti sağlığının yerinde olduğunu görüyoruz. Bu daha da iyileşecektir bir iki hafta içinde. Hemen işlem sonrası diş etleri biraz harabiyetli olur. Bu bir iki haftalık bir süreçtir. bir iki hafta sonra çok güzel çiçek gibi bir diş etiyle karşılaşacağız. Evet, yine bu da restorasyonumuzun son hali. Bir de vakamızın küçük R V G dediğimiz görüntüsünü görelim hep beraber. Bu da cam seramik restorasyonla beraber kanal tedavisini beraber gördüğümüz periapikal dediğimiz R V G görüntüsü. Burada kanallara ve çıkış profiline bakıyoruz. Arayüzlerde bir yapıştırıcı artığımız var mı yok mu bunu muhakkak kontrol ediyoruz. İşimizin aslında görünmeyen ve de çok önemli olan kısmı bu nokta. Burada yaptığımız dolguyla restorasyonun adaptasyonunun tam olduğunu görebiliyoruz. Kontak noktalarını, çıkışları görebiliyoruz ve yaptığımız kanal tedavisinin başarılı olup olmadığını bu R V G görüntüsünden izleyebiliyoruz. Evet, bugün sizlere kanal tedavisiyle beraber bir restorasyon süreci nasıl işler, biz bu süreçte ne yaparız bunu anlatmaya çalıştım. Aslında her diş bir serüven, her diş aslında bir ağzı tamir ediyormuş gibi bir zahmet. Bunu biz burada nasıl yapıyoruz, size nasıl yansıyor, size aktarmaya çalıştım. Teşekkür ediyorum.